8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Serdar Özkaya. Serdar Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkürler.
Hocam ortopedide diz protezinden sonra belki de en sık yapılan protezlerden birisi de kalça protezleri. Kalça protezleri kimlere yapılıyor? Neden yapılıyor? Biraz bahseder misiniz?
Aynı diz protezindeki konuştuğumuz konular gibi kalça eklemi zaman içerisinde çeşitli sebeplerden dolayı eğer artroza uğrarsa, eklem sertleşirse, hareket yeteneği azalırsa ve tabii çok ağırlı bir hal alırsa bu durumu taşıyan herkese yaşına bakmaksızın kalça protezi yapabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Eklemde aşınmaya neden olan konuları daha önceden konuşmuştuk. Yani doğumdan itibaren başlayan çeşitli hastalıklarımız var. Bir gelişimsel kalça displazisi ya da doğuştan kalça çıkığı dediğimiz olay, araya giren enfeksiyonlar tabii bebeklik çağından başlamak üzere ve sonraki dönemlerde de çeşitli endokrin rahatsızlıklar, metabolik hastalıklar veya bir travma sonucu ortaya çıkan olaylar veya bir takım romatizmal hastalıklar ki bunların en klasiği romatoid artrittir.
Hı hı. Hı hı.
Çok erken yaşlarda eklemlerde aşınmaya neden olacağı için ve eklem özelliğini kaybedeceği için o eklemin düzeltilmesi hasta için en doğru karardır, en yerinde verilmiş karardır. Çünkü hep konuştuğumuz konu şu, bozulan bir eklem vücudun ilintili olduğu diğer eklemlerini de bozmaktadır. Yani kalçadaki bir bozukluk bir kere ekstremitede, bacakta bir kısalık, uzunluk farkı oluşturacağı için aynı zamanda dize, ayak bileğine yansıyan bozulmalara neden olacaktır.
Hı hı.
Aynı zamanda daha yukarı doğru da bel eklemini, omurga eklemini ta yukarılara kadar bozabilmektedir. O nedenle eklemin bozulduğu her durum hasta için kalça protezi yapılma zamanı gelmiş olarak nitelendirilebilir.
Peki hocam kalça protezi ameliyatlarında hangi tip anesteziyi tercih ediyorsunuz?
Evet, yine protez ameliyatlarının diğerlerinde olduğu gibi, yani diz protezini tabii kastediyorum, omuz protezini değil, kalça protezinde de ya genel anestezi ya da yine genel anestezinin bir türü olan spinal ve epidural anesteziyi uygulamaktayız.
Hı hı.
Spinal anestezi, epidural anestezi biraz daha hasta için rahat olmakta, yani anesteziden uyanmak gibi bir sorunu özellikle olmamakta ve belki de doktor bazı parametreleri daha iyi takip edebilmektedir. O nedenle spinal anestezi ya da epidural anestezi eğer hastanın durumu uygunsa biraz tercih edilmektedir.
Bir de ameliyat sonrası da oradan ağrı ile ilgili problemleri de çözme
Tabii ağrı pompası uygulama açısından da o büyük bir kolaylık oluyor.
büyük bir avantaj sağlıyor.
Tabii çok büyük kolaylık.
Peki hocam kalça protezi ameliyatının tipleri var mıdır?
Evet, kalça protezi ameliyatlarının bir kere cerrahi olarak tipleri var. Kalça protezini Önden girerek veya hastayı yan yatırıp yan taraftan ekleme ulaşarak veya klasik yöntem arka eklemden giriş yapılarak yapılabilmektedir. Aslında protez ameliyatları, özellikle de kalça protezi kişiselleştirilen bir ameliyat. Bu da şu anlama geliyor. Yani beraberinde taşıdığı başka rahatsızlıklar, patolojiler olabilir. Örneğin bir kalça çıkığı vardır. Eklem çok yukarıda yerleşmiştir. Sizin ameliyat sırasında yeni bir yuva oluşturmanız ve bu yukarıya yerleşmiş olan eklemi daha aşağılara almanız gerekebilir. Dolayısıyla yaptığınız insizyon, kesi o hastaya uygun bir halde olmalıdır. Klasik tanımlamanın dışında o hastaya özel bir hale getirebilirsiniz. Bu kesi farklılıkları, başlangıçtaki cerrahi farklılık bu şekilde çeşitli uygulamalarla yapılabilmektedir.
Peki kalça protezi ameliyatında farklı yöntemler uygulanabiliyor mu?
Kalça protezi ameliyatımızda farklı yöntemler var. Şöyle ki, klasik olarak çimentolu protezlerle başladı 1960'lı yıllarda kalça protezi. Yani protezi kemiğe tutturabilmek için çimento olarak nitelediğimiz bir madde kullanılıyordu. Bu madde kemiğe sağlam bir şekilde protezin tutunmasını sağlıyordu. Ama zaman içerisinde çimentosuz protezler geliştirildi ve günümüzde de bir hayli sık olarak çimentosuz protezler kullanılmakta. Bunun da avantajları olmaktadır. Örneğin çimento yerleştirilirken hastalarımızda bazı tansiyon değişiklikleri ve buna bağlı komplikasyonlar görmekteyiz. Halbuki çimentosuz protezde tabii ki böyle bir şey söz konusu değil. Aynı zamanda ameliyat süresinin kısalması da söz konusudur. Ek bir işle uğraşmadığınız için. Protez tiplerimiz başlangıçta bu şekilde ayrım yapılabilir. Çimentolu, çimentosuz diye. Aynı zamanda da yine kalça protezinde, diz protezinde olduğu gibi navigasyonlu sistemleri de kullanmaktayız. Bilgisayar destekli, onu biraz sonra konuşacağız. Kalça protezinde bir de parsiyel ve total protez ayrımlarımız vardır. Kırıklardan sonra oluşan protez ameliyatı gerekliliğinde biz parsiyel protez yapmaktayız genellikle. Yani femurun sadece üst bölümü değiştirilmekte. Pelvisteki, leğen kemiğindeki acetabulum dediğimiz yuva değiştirilmemektedir. Buna parsiyel protez diyoruz. Eğer o bölümü de değiştirecek olursak ona da total protez diyoruz. Planlı ameliyatlarda, aşınmaya bağlı ameliyatlarda genellikle total protez yapılıyor.
Diğer kırıklarda da dediğim gibi parsiyel protez yapılmaktadır. Böyle bir ayrım da var.
Anladım. Peki hocam az önce söze başlarken dediniz ki bu kişilerde dediniz ayaklarda kısalık uzunluk farkı da olabiliyor.
Evet.
Bu tip bir ameliyatta, yani kalça protezi ameliyatında ayaklardaki bu uzunluk kısalık farkı giderilebiliyor mu?
Tabii. Çok iyi bir noktaya değindik. Özellikle teşekkür ediyorum. Hastalarımız da çünkü bunu soruyorlar. Kalça protezi ameliyatında artık günümüzde geliştirilen protezlerin ilerlediği aşama, geldiği aşama sonucunda biz eklem uzunluğumuzu, ekstremite uzunluğumuzu artık ayarlayabilmekteyiz. Tabii ki belli santimetreler içerisinde olmaktadır bu. Ama bu kadar kısıtlı santimetrelerde bile hastaya çok büyük katkılar olmaktadır. Biz günümüzde eklemleşen protezler kullandığımız için bunların gerek baş kısmından gerekse gövde kısmından bu ayarlamaları yapabilmekteyiz. Seçtiğimiz protezin tipine göre.
Hocam sizi daha önce de programlarımıza konuk etmiştik ve her programımızda böyle günümüzde kullanılan son teknoloji bir takım cihazlardan bahsediyorsunuz. Yani ortopedinin geldiği en üst level'ı aslında bize bahsediyorsunuz. Bu tip ameliyatlar içinde, yani kalça protezi ameliyatı içinde, diz ameliyatında olduğu gibi, diz protezinde olduğu gibi navigasyon destekli ya da robotik cerrahi uygulamalar gerçekleştiriyor musunuz?
Evet, tabii. Bu uygulamalar da günümüzde gittikçe yaygınlaşmakta. Çünkü bütün protezlerde doktorların, cerrahların istedikleri temel nokta protezin çok uygun bir ölçüde, çok uygun bir açıyla yerine yerleştirilmesi. Bütün ana noktamız bu. Eğer açılar uygun olursa bu protezin ömrü bir kere uzun oluyor. Hastanın elde ettiği yürüme kalitesi, yaşam kalitesi çok daha üst düzeyde oluyor ve daha kısa bir zamanda iyileşme söz konusu oluyor. Günümüzde bilgisayar destekli robotik kalça protezi dediğimiz ameliyatlar bir hayli yaygın ve başarılı bir şekilde uygulanıyor. Burada da ne yapıyoruz? Yine diz protezinde olduğu gibi ameliyat öncesi yapılan çalışmalarla, bilgisayar tomografi üzerinde yapılan çalışmalarla bir protez tipi saptanıyor ve bu ameliyat sırasında da bilgisayar desteği yardımıyla kalça ekleminin de yine bir tanımlaması yapılıp bilgisayar desteği yardımıyla yapacağımız kesiler tam ölçüde, tam açıda olmuş oluyor ve bu alçıların tam olarak tutturulması, hiç yanılma payı olmaksızın hemen hemen %100'e yakın bir kesinlikte sağlanmış olması da başta protezin ömrünün çok uzun olmasını şey yapıyor, bize sağlıyor. Protezin eskiden biz konuştuğumuz sıralarda ilk başlangıçlarda derdik ki protezin ortalama ömrü 10 yıl diye söylerdik. Ama şimdi artık bu navigasyon destekli protezlerle birlikte 30 yılları çok rahat konuşmaktayız. Bu da demektir ki daha erken dönemlerde de artık hastalarımıza konforlu bir şekilde total kalça protezi ameliyatı imkanları sunabiliyor olacağız.
Hocam ameliyatlarınızda özellikle robotik cerrahi ya da navigasyon destekli, yani bilgisayar destekli bir takım uygulamalar yapıyorsunuz. Bu tabii içeride yaptığınız uygulamalar. Bu da milimetrik olarak hatasız bir işlem yaptığınızı gösteren şeyler. Bununla beraber siz koruyucu cerrahi uygulamalarını da sık yaptığını biliyorum. Yani yumuşak dokuya zarar vermeden, oradaki eklem bağlarına ya da yumuşak dokuya zarar vermeden işlemler yaptığınızı da biliyoruz ki bu da hastalarınızın çok daha hızlı iyileşmesini sağlıyor. Bir buna özellikle değinmenizi isteyeceğim. Bir de minimal invaziv olan, yani cerrahi dışı uygulamalardan da biraz bahseder misiniz?
Evet, ameliyat sırasında dediğim gibi değişik kesiler kullanabilmekteyiz. Bu kesiler genellikle 15 santim civarında olmaktadır. Artık seçtiğimiz bölgeye göre. Tam da burada minimal invaziv cerrahi dediğimiz yöntem düşünülmekte ve onu sıkça uygulamaktayız. Minimal invaziv cerrahide de kesilerimiz 5-6 santimle sınırlıdır. Yani bir 15 santim, 20 santim değil de 5-6 santimetrelik bir aralıktan bu kalça protezini yapmaktayız. Burada tabii daha az sayıda kas, bağ ve destek dokular kesileceği için çok daha az travmatize ederek protez yerleştirilmekte. Dolayısıyla hem ameliyat süresi kısalmakta, hem enfeksiyon riskimiz azalmakta, hem de ameliyat sonrası hastanın iyileşme süresi çok daha kısa bir zamanda ve kaliteli bir şekilde oluşmaktadır. O nedenle minimal invaziv cerrahiyi tabii çok alışkın olması gerekiyor cerrahın aynı zamanda. Çünkü minimal invaziv cerrahinin de kendine göre taşıdığı komplikasyonlar nedir? Artık çok fazla damarın, sinirin içerisinde çalışıyorsunuz. O alanları çok iyi korumanız gerekiyor. Ve bu şekilde eğer yapılabilirse hasta açısından büyük bir rahatlık ve kalite oluşmuş oluyor.
Hocam çok teşekkür ederim verdiğiniz güzel bilgiler için, güncel bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü program konuğumuz ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Serdar Özkaya idi. Bize kalça protezleriyle ilgili olarak günümüzde yapılan son teknoloji ve son teknikleri anlattı. Gerçekten çok güncel ve çok inanılmaz güzel bir noktada olduğumuzun artık hepimiz herhalde farkındayızdır. Ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Programımız kaldığımız yerden devam ediyor.